Belirleyen asgari ücretin belirlenmesi sürecinde iş yerlerinden alanlara kadar insanca yaşayacak bir asgari ücret için, insanca yaşayacak bir ücret için bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Bu yılda yine hem taleplerimizi bugün sizlerle paylaşacağız ve ardından da iş yerlerinden alanlara, meydanlara kadar bir mücadeleyi hep birlikte başlatacağız. Bildiğiniz gibi özellikle Türkiye'nin yüksek enflasyonlu sürece girdiği, daha da yüksek enflasyonlu bir sürece girdiği son 2 yıldır, yani alım gücümüzün giderek gerilediği, ücretlerimizin giderek düştüğü, bütün çalışanların, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin her gün daha fazla yoksullaştığı bu süreçte 2 yıldır DİSK olarak gelirde adalet, vergide adalet diyerek bir mücadele süreci yürütüyoruz. İşçi sınıfının bir yandan yüksek enflasyon, diğer yandan da ağır ve adaletsiz vergi yükü altında ezilmemesi için bu mücadeleyi yürütüyoruz. İş yerlerinden başlayan, vergi daireleri önlerine kadar uzanan, meclisteki siyasi partilere kadar taşıdığımız, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiğimiz kanun teklifiyle meclisin gündemine taşıdığımız bu mücadele yine hepinizin bildiği gibi 2 hafta önce İstanbul'dan Ankara'ya yaptığımız yürüyüşle, yani gelirde adalet, vergide adalet diyerek İstanbul'dan yola çıktık ve bu milyonların adalet talebini Ankara'ya taşıdık. Adaletli bir vergi sistemi içinde bir kanun teklifi hazırladık. Kanun teklifimiz şu an meclise sunulmuş durumda. Buradan bir kez daha meclisteki bütün siyasi partileri, meclisteki 600 milletvekilini vergide adalet için hazırlamış olduğumuz 5 maddelik kanun teklifini oy birliğiyle meclisten geçirmeye çağırıyoruz. Biz DİSK olarak bu sürecin takipçisi olacağız. Mecliste bizzat takipçisi olacağız. Bunu da buradan ifade etmek isteriz. Evet, gelirde adalet, vergide adalet mücadelemizi 2024 yılı asgari ücretinin belirleneceği Aralık ayında insanca yaşanabilir bir ücret talebiyle sürdürüyoruz. Evet, insanca yaşanabilir bir ücret istiyoruz. Türkiye'de ücretler değil insanca yaşamaya, hayatta kalmaya bile yetecek düzeyde değil. İşsizlik, açlık ve yoksulluk sınırıyla ilgili yapılan bütün araştırmalar, en son Birleşik Metal İş Sendikamızın araştırma dairesinin yaptığı araştırma verileri ve farklı araştırmaların hepsi de gösteriyor ki bugün Türkiye'de 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması, sağlıklı beslenmesi için gerekli olan tutarı ifade eden açlık sınırı 13 bin lirayı geçti. Yoksulluk sınırı ise 45 bin liraya dayandı. Ve bu süreçte şu anda Temmuz ayında belirlenmiş olan ve yıl sonuna kadar geçerli olan 11.402 lira olan asgari ücret açlık sınırının bile çok gerisine düşmüş durumda.
Daha da önemlisi Türkiye'de asgari ücret, bütün dünyada biliyorsunuz asgari ücret bir sembolik ücrettir. Asgari ücretle çalışanların oranı son derece düşüktür. İstisnai bir ücrettir asgari ücret ama Türkiye'de asgari ücret bir sembolik ücret değil, istisnai bir ücret değil, bir ortalama ücret haline geldi. Ve Türkiye'de asgari ücret ortalama ücret haline geldiğini gösteren birçok veri, Merkez Bankası'nın verileri, DİSK-AR verileri Türkiye'nin bir asgari ücretliler toplumu haline geldiğini gösteriyor. Türkiye'nin bir asgari ücretliler ülkesi haline gelmesinin nedeni ise başta sendikalaşmanın, toplu sözleşme ve grev hakkı olmak üzere sendikal hakların kullanımının önündeki engellerdir. Yani iktidarın siyasi tercihleridir. Türkiye dünyada Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde en düşük toplu iş sözleşmesi kapsamı oranına sahip iki ülkeden bir tanesidir. Türkiye'yi grevleri yasaklamakla övünen bir zihniyetin yönetmesi ve sendikalaşmanın hak aramanın önüne çıkartılan antidemokratik engeller nedeniyle evet biz asgari ücreti her yıl daha fazla konuşuyoruz. Özellikle Aralık ayında Türkiye'nin en önemli gündemi asgari ücret oluyor. DİSK-AR'ın araştırmasında da detaylı biçimde inceleyebileceğiniz gibi çalışanların yarısından fazlası asgari ücret ve civarında ücretle çalışmaktadır. Özel sektörde ise asgari ücretle çalışanların oranı %70'e kadar çıkmaktadır. Yine tahmin edilebileceği gibi kadınlarda, kadın işçilerde durum daha da vahimdir. Kadınların %61,4'ü asgari ücret civarında bir ücretle çalışırken kadın işçilerin %41'i asgari ücrete dahi ulaşamıyor. Asgari ücrete bile erişemeyenler ülkemizin başka bir kanayan yarasıdır. Özellikle kayıt dışı çalışanlar başta olmak üzere Türkiye'de 7,5 milyon işçi, 7,5 milyon çalışan asgari ücrete bile ulaşamıyor. Kayıt dışı çalışanların %85'i asgari ücretin altında bir ücrette çalışıyor. Yine bizim için çok önemli bir veri arkadaşlar, gelir dağılımını göstermesi açısından, yani hepimizin çalışarak ürettiği, hepimizin alın teriyle oluşan gelirin, milli gelirin paylaşımı açısından çok önemli bir veri de kişi başına gayri safi yurt içi hasılanın asgari ücrete oranı. 1974'te kişi başına milli gelirin %80'i düzeyinde olan asgari ücret 2023'te %47'sine kadar geriledi. Bu gerilemenin anlamı asgari ücrette çalışanların göreli olarak yoksullaşmasıdır. Öte yandan asgari ücrette çalışanların oranının artması nedeniyle bu durum ülkemizde gelir dağılımı adaletsizliğinin ne kadar büyüdüğünü göstermektedir. Yine söylenenin aksine Türkiye Asgari ücretin son derece düşük olduğu ülkelerden bir tanesi. 2013'te Avrupa'da Türkiye'den daha düşük asgari ücretin olduğu 14 ülke varken bu sayı 2023 yılında 4'e düşmüştür. Bu ülke, bu halk, Türkiye işçi sınıfı bu tabloyu hak etmemektedir. DİSK-AR'ın araştırmasından özet olarak sunmaya çalıştığımız bu veriler ki araştırmayı zaten sizlerle paylaşacağız. Orada çok daha kapsamlı bir biçimde Türkiye'deki asgari ücret gerçeğini gözler önüne seriyor raporumuz. Bu çerçevede DİSK olarak 2024 yılı asgari ücretine dair görüşlerimizi gelirde adalet, vergide adalet, insanca yaşanabilir ücret için atılması gereken adımları DİSK olarak şu şekilde özetliyoruz. 1. Asgari ücret değil, toplu pazarlık kapsamı genişletilmelidir. Asıl meselemiz Türkiye'nin bir asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarılmasıdır. Asıl mesele asgari ücretle çalışanların kapsamını daraltmak ve ücret düzeylerini toplu pazarlıkla belirlemektir. Milyonların asgari ücrete mahkum edilmemesi için sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin kaldırılması, barajların kaldırılması, toplu pazarlık kapsamının genişletilmesi gerekmektedir. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nda yer alan teşmil mekanizmasının derhal yürürlüğe sokulması ve toplu iş sözleşmelerinin, yani bir iş kolunda imzalanan toplu iş sözleşmelerinin sendikasız işyerlerinde de uygulanması sağlanarak toplu sözleşme kapsamı genişletilmeli. Böylelikle de asgari ücretle çalışanların oranı düşürülmelidir. 2. Asgari ücret Türkiye'de milyonların meselesidir. Deyim yerinde ise memleket meselesidir. Yani asgari ücretin bir ortalama ücret olduğu gerçeği dikkate alınmalıdır asgari ücret belirlenirken. Üçüncüsü, asgari ücret artışında resmi enflasyon, hedeflenen enflasyon değil, kişi başına milli gelir artışı yani büyüme esas alınmalıdır. Asgari ücret baskılanmış ve güdümlü resmi enflasyona göre değil, geçim şartlarına ve ekonomik büyümeye göre saptanmalıdır. Hele de son günlerde iktidar sözcülerinin sıkça dile getirdiği hedef enflasyon doğrultusundaki bir ücret artışı asla kabul edilemez. Siyasi iktidar kendisi bile hedeflediği enflasyon rakamlarına ulaşamıyor. Kendi hedeflerini de sürekli güncellemek zorunda kalan bir hükümet var Türkiye'de. Biliyorsunuz 2023 yıl sonu için önce enflasyon hedefini %22 olarak açıklamıştı AKP iktidarı. Ardından Merkez Bankası Başkanı bunu %40'lara güncelledi. En son orta vadeli programda Hazine ve Maliye Bakanı %65'e güncelledi. Yani kendi hedefledikleri enflasyon rakamlarını bile tutturamadıkları bir ülkede hedeflenen enflasyon üzerinden ücret artışı demek milyonların açlığa ve yoksulluğa mahkum edilmesi demektir. Üstelik TÜİK tarafından açıklanan enflasyonun bile gerçeği yansıtmadığı koşullarda böylesi bir yaklaşım asla kabul edilemez.
Dördüncüsü, asgari ücret yüksek enflasyon koşullarında enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar yılda 4 kez güncellenmelidir. Biliyorsunuz yüksek enflasyonlu sürece girdiğimiz 2 yıldır asgari ücret yıl ortasında Temmuz ayında yeniden güncellenmek zorunda kalındı. Özellikle 2022 yılı başlarında DİSK olarak çağrı yaptığımızda masayı yeniden kurun ve güncelleyelim asgari ücreti dediğimizde önce masadaki herkes hayır olmaz demişti ama Temmuz'da masa kuruldu ve 2 yıldır asgari ücret yıl ortasında revize ediliyor. Şimdi hükümet sözcüleri 2024 yılında şimdi belirlenecek olan asgari ücretin yıl sonuna kadar geçerli olacağını söylüyorlar ki bu süreçte, yani enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir süreçte, hele hele gıda enflasyonunun gelir gruplarına göre asgari ücretlerin, dar gelirlerin gıda enflasyonunun %100'lerin üzerine çıktığı bu süreçte asgari ücretin bir kez belirlenmesi demek yine milyonları açlığa ve yoksulluğa mahkum etmek demektir. O nedenle buradan DİSK olarak bir kez daha söylüyoruz. Enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücret yılda 4 kez gözden geçirilmeli ve güncellenmelidir. Beşincisi, asgari ücret artışında açlık yoksulluk sınırı rakamları dikkate alınmalı ve bir evde 2 kişi çalıştığı zaman en azından yoksulluk sınırı kadar bir gelir girmesi sağlanmalıdır. 6. Türkiye'de değerli arkadaşlar, asgari ücretin tespitinde uluslararası standartlara da uyulmuyor. Bütün uluslararası belgeler, Türkiye'nin imza koymuş olduğu bütün uluslararası sözleşmeler, Birleşmiş Milletler, Uluslararası Çalışma Örgütü ve Avrupa Konseyi standartları dikkate alınmıyor. Bütün bu belgeler asgari ücreti işçinin ailesiyle birlikte geçineceği bir ücret olarak tarif eder. Ama Türkiye'de asgari ücret hala tek bir işçi üzerinden hesaplanıyor. Aile yapımızla övündüğümüz ülkemizde hiç kimse tek başına yaşamıyor. Dolayısıyla asgari ücret işçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olmalıdır ve İLO'nun asgari ücretle ilgili 131 sayılı sözleşmesi Türkiye tarafından onaylanmalı ve Avrupa Sosyal Şartı'nın asgari ücretle ilgili maddesine konulan çekince de derhal kaldırılmalıdır. 7. Her zaman söylediğimiz gibi vergide adalet olmadan gelirde adalet olmaz. O nedenle asgari ücret sonrası gelir vergisi dilimindeki oran %10'a düşürülmelidir. 8. Hepimizin çok önemli bir gündemi olan gelir vergisi dilimleri en az yeniden değerleme oranı kadar artırılmalıdır. 9. Uzun yıllar asgari ücretin ve bütün ücretlerin asgari ücret kadarının vergi dışı bırakılması için bir mücadele verdik. Pandemide bu konuda bir adım atıldı. Ancak uygulama yanlış yapıldığı için asgari ücret vergi istisnası çalışanların lehine uygulanmamaktadır. Asgari ücret vergi istisnasının vergiden değil matrahtan indirim yoluyla uygulanması sağlanmalı. Bunun için yasal düzenleme önerimiz meclisteki kanun teklifimizin bir maddesinde var.
10. önerimiz, 2008 yılından beri bu ülkede işverenlere 5 puan SGK prim desteği verilmektedir ve bu destek hazineden karşılanıyor. 300 milyar lirayı aştı bugüne kadar verilen rakam. 2008 yılından beri işverenlere verilen 5 puan SGK prim desteği işçilere de verilmelidir ve çağ dışı damga vergisi kaldırılmalıdır. Yine emekli ücretlerinin Türkiye'de 2008 yılından beri 2008'de AKP'nin yaptığı düzenlemeyle birlikte sistematik bir biçimde gerilediğini görüyoruz. 2008 yılında çıkartılan 5510 sayılı yasadan önce asgari ücretten düşük emekli aylığı yokken bugün biliyorsunuz hazineden tamamlanan ve yaklaşık 10 milyon emeklinin yaşamını sürdürmek zorunda olduğu en düşük emekli aylığı 7500 liradır. Asgari ücretin bile neredeyse yarısı düzeyine gerilemiştir. En düşük emekli aylığı en az asgari ücret düzeyine yükseltilmelidir. Ve son önerimiz de devletin özel sektördeki işçilerle kamu işçileri ve kamu görevlileri arasında ayrım yapması anayasanın eşitlik ilkesine aykırıdır. Asgari ücret en düşük kamu işçisi ücreti ve en düşük memur aylığı dikkate alınarak belirlenmelidir. Evet değerli arkadaşlar, 13 maddede önerilerimizi özetledik. Gelirde adalet, vergide adalet ve insanca yaşanabilir bir ücret istiyoruz. Ve tabii biliyorsunuz her yıl DİSK olarak bir sonraki yıl için geçerli olacak olan asgari ücret önerimizi, rakam önerimizi de DİSK-AR'ın raporu üzerinden hesaplıyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Yıllar sonra ilk kez DİSK olarak bir rakam önerisi paylaşmayacağız. Yani 2024 yılında asgari ücretin ne kadar olması gerektiğini sorarsanız bir rakam söylemiyoruz. Çünkü bugün 1 Aralık, biz zamlı asgari ücreti 1 Şubat'ta alacağız. Bugün söylediğimiz rakamın dahi bu yüksek enflasyon koşullarında 2 ay sonra 1 Şubat'ta bile uçup gideceğini hepimiz biliyoruz. O nedenle asgari ücret konusunda artık rakamların peşinde koşmak istemiyoruz. Öncelikle Türkiye'nin asgari ücretliler toplumu olmaktan kurtarılması için, ücretlerin asgari ücret olarak değil toplu pazarlıkla belirlenmesi için ve aynı zamanda da insanca yaşayacak bir asgari ücret için tarifimizi maddelerde açık bir biçimde yaptık. Ve o nedenle de bu ülkede şunu ifade etmek istiyoruz ki gelirde adalet isteniyorsa, vergide adalet isteniyorsa, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenlerin insanca yaşaması isteniyorsa atılması gereken adımlar son derece açık ve nettir. 13 maddede sıraladığımız bu taleplerimizin hiç beklemeden hemen şimdi hayata geçirilmesini istiyoruz. Ve bunun için Türkiye'nin dört bir yanında mücadelemizi büyütüyoruz. Bugün açıklamamızı yaptık. Önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren 4 Aralık 8 Aralık tarihleri arasında DİSK'in örgütlü olduğu Türkiye'nin dört bir yanındaki bütün işyerlerinde Fabrikalarda, örgütlü olduğumuz iş yerlerinde gelirde adalet, vergide adalet, insanca yaşanacak ücret için bildirilerimiz okunacak. Tüm iş yerlerinde bütün DİSK'li işçiler taleplerini iş yerlerinden, yaptıkları çalıştıkları iş yerlerinden, tezgah başlarından bu taleplerini ifade edecekler. 8 Aralık'ta Ankara'da Bölge Temsilciler Kurulumuzu yapacağız ve ardından yine bir basın toplantısı, basın açıklaması gerçekleştireceğiz. 10 Aralık'ta Ankara'da emekli sendikalarımızın düzenlediği Emeklilikte Adalet Mitingimiz, Büyük Emekli Mitingi olacak ve orada da gelirde adalet talebimizi ifade edeceğiz. Ve ardından 11 Aralık'tan itibaren DİSK'in gelirde adalet, vergide adalet ve insanca yaşanabilir ücret yürüyüşü ülkenin dört bir yanına ulaşacak. DİSK'in örgütlü olduğu bütün bölgelerde gerçekleştireceğimiz kitlesel işçi buluşmalarıyla kent kent, meydan meydan mücadelemizi büyüteceğiz. DİSK Yönetim Kurulu olarak doğudan batıya, güneyden kuzeye, Türkiye'nin dört bir yanında bütün bölgeleri kent kent dolaşacağız ve ülkemizin her yerinde bu taleplerimizi işçi arkadaşlarımızla birlikte yükselteceğiz. Gelirde adalet, vergide adalet, insanca yaşanabilir bir ücret mücadelesi için başta üyelerimiz, bütün DİSK'li işçiler, üyemiz olsun olmasın, sendikalı olsun olmasın, tüm işçilerle, emekçilerle, emeklilerle meydanlarda buluşacağız. İstanbul'dan Ankara'ya ulaşan adalet mücadelesini ülkemizin dört bir yanına taşıyacağız. Bütün illerde ve bölgelerde gerçekleştireceğimiz bu buluşmaların ayrıntılı programını, takvimini de önümüzdeki günlerde sevgili basın emekçisi arkadaşlarımızla detaylı olarak duyuracağız. Evet değerli arkadaşlar, 2 hafta önce İstanbul'dan Ankara'ya yola çıkarken bu yolu yalnız yürümeyeceğiz demiştik ve gerçekten de öyle oldu. Attığımız her adımda milyonların taleplerini, sesinin, soluğunun, umutlarının, yüreklerinin bizimle beraber olduğunu hep birlikte yaşadık ve gördük. Şimdi kent kent dolaşacak ve bizimle beraber olan yüreklerle umudu hep birlikte büyüteceğiz diyorum. Gelirde adalet, vergide adalet, insanca yaşayacak bir ücret için bu mücadeleyi hep birlikte büyüteceğimizi ve bu konudaki kararlılığımızı bir kez daha değerli kamuoyuyla, bütün işçi arkadaşlarımızla, sınıf kardeşlerimizle sizler aracılığıyla paylaşmak isteriz. Tekrar hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. <clears throat> Sorularınız varsa alabiliriz. Biraz uzunca bir basın açıklaması oluyor çünkü raporu da özetlemeye çalıştığımız için. Fakat rapor zaten değil mi arkadaşlar? Bütün basın emekçisi arkadaşlara ulaştı. Oldukça kapsamlı ve çok önemli verilerle dolu. Emeği geçen arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz tabii. Evet, sorunuz yoksa arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet, hoş geldin. Hoş geldin.